Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir saç maskesi yapacağım. Yaş maya ile yapacağız arkadaşlar. iki ceviz büyüklüğünde mayamızı sıcak ortamda biraz bekletip erittik ve biraz sütümüz var. Ve içine birkaç e, çeşit yağ koyacağım arkadaşlar. Tam bir vitamin deposu olacak. Saçlarınız dökülüyorsa, e, yıpranmışsa ve çok fazla uzamıyorsa bu maske gerçekten işinize çok yarayacak. Şimdi içine bir e, tatlı kaşığı avokado yağımızı ilave edeceğiz. Avokado yağı da çok güzel e, bir fayda sağlıyor saçlarımıza, cildimize. Evet, içine de birkaç damla E vitamini koyacağım. Eğer sizde E vitamini yoksa içine birkaç damla zeytinyağı da koyabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yağımızı ilave ettik. Bir tatlı kaşığı tatlı badem yağımızı da ilave edeceğiz. Saçlarımız için tam bir vitamin deposu oldu. Evet, sütümüzü de ilave edelim. Siz onu ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz fazla döktüm. İsterseniz biraz katı yapabilirsiniz. Evet, malzemelerimizi karıştıralım ve saçlarımıza uygulamaya geçelim arkadaşlar. Şimdi maskemizi saçımıza uygulamaya geçelim. Görüyorsunuz saçlarımız çok cansız ve mat bir saç arkadaşlar. Ve çok aşırı dökülüyor. O yüzden yaş maya ve içine kattığımız yağlar tam da bu saç için çok çok uygun. Evet, saçlarımıza e, diplerden sürmeye başlayalım arkadaşlar. Çünkü saç derisine iyice yedirmemiz lazım. İçine avokado yağı koydum çünkü e, kepek sorunumuz var ve avokado yağı bu sorunu ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Saç derisini besliyor. E vitamini ile saç derisinin iyileşmesini hızlandırıyor. Ayrıca saçlarımızı besliyor ve kırıklarımız varsa onları e, çok büyük bir etki sağlayıp e, çok güzel onarıyor arkadaşlar. Ve badem yağı da aynı o şekilde saç dökülmesini e, minimalize eden harika bir içerik ve kırık saç tellerinin onarılmasına çok büyük bir e, yardımı oluyor arkadaşlar. Canlı görünümünü ve parlamasını sağlıyor. Ve tabii ki kepek sorunumuzu da ortadan kaldırıyor.
Evet, gördüğünüz gibi saç diplerini iyice sürüyoruz. Ve yaş maya tabii ki B vitamininden zengin olan içeriği vitamin ve minerallerin sebebiyle saçları koruyor ve doğal bir şekilde uzamasına katkıda bulunuyor. Biliyorsunuz B beş vitamini saç sağlığımız için çok çok önemli bir yeri olan keratinin oluşumuna yardımcı oluyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi saçlarımıza uyguluyoruz. Evet, uyguladıktan sonra saçlarımıza iyice bir e, masaj yapacağız. Saç derimize masaj yapacağız. Çünkü bu çok önemli. E, iyice o vitaminleri emmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi sürüyoruz. Ve bunu e, iki saat kadar bekleteceğiz arkadaşlar. Eğer sabah sürerseniz akşama kadar bekletin. Çünkü daha iyi bir fayda sağlayacak saçlarınıza. Ama o kadar beklemiyorsanız en az üzerinde iki saat kadar kalsın. Evet, maskemizi sürdük. Ve bunu bu şekilde iki saat boyunca bekleteceğiz. Evet, saç uçlarına, saç derisine e, maskemizi iyice yedirmemiz lazım. Çünkü saç derisinin vitaminleri iyice emmesi lazım. Ve bu da bizim için çok çok önemli. Yoksa yaptığımız maskenin hiçbir faydasını göremeyiz arkadaşlar. Evet, şimdi iki saat boyunca bekleyelim. Saçlarımızı yıkayıp hep beraber sonucu görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir sonuç elde ettik. Saçlarımız pırıl pırıl parlıyor ve canlılık kazandı. Umarım siz de beğenirsiniz. Aynı şekilde uygulayın, masajı yapın ve sonucu görün arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.